Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle burada Minecraft'ı nasıl indirilir göstereceğim.
Sema
Şimdi arkadaşlar size göstereyim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar, Google'e giriyorsunuz. Google'e giriyorsunuz o arkadaşlar. Burada Minecraft yazıyorsunuz.
Kay.
Minecraft.
Kay.
Gerçek Minecraft.
Kay.
Çekil lan ayağını.
Hadi seni uçuracağım.
Olmaz, hayır Batu. Batu, çocuğu düşürürsün, hayır. Oğlum yapma.
Arkadaşlar, cepte yazıyorsunuz şimdi. Tamam. Buraya arkadaşlar bu şeyi yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan alıyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi buraya giriyorsunuz. Tamam. Buraya girdiğinizde arkadaşlar bir şey çıkıyor. Buraya böyle geliyorsunuz. Buraya indirin. Güvenle indire basıyorsunuz. Arkadaşlar, böyle yapın. Şey diyor. İndirmek istiyorsanız indirin arkadaşlar. Demek istemiyorsa indirmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kadar, sona geldik. Siz indirmek istiyorsanız indirmek istemiyorsanız indirmeyin. Arkadaşlar, şimdi bay bay.